Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere bu şekilde görmüş olduğunuz motiflerin yapımını anlatacağım. Bu motiflerimizi e, motifli örgülerinizde e, yelek, etol şal, kırlent, yatak örtüsü, her türlü e, tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Tığ işi bir model anlatımı yapacağım. Ben bu şekilde yelek olarak başladım arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Modelimiz hem kolay, basit hem de çok güzel duruyor arkadaşlar. Bir de böyle ütü yiyince daha bir güzel olacak. Şöyle önü arkası. Hani bu tarafını da kullanabilirsiniz aslında. Kabartmalı şekilde duruyor bu tarafı. Bu taraf bu şekilde duruyor. Yapımı gayet kolay. Tığ işine yeni başlayan arkadaşlarımızın bile hani e, rahatlıkla yapabileceği bir model anlatımı olacak arkadaşlar. Ben öncelikle kullandığım ipi göstermek istiyorum. Çünkü bu videoda illaki sorulan sorulardan biri de kullandığımız ip olacaktır. Şekilde Alize Süper Lana Tığ kullanıyorum. Gri bir ipimiz. Renk numarası da Color yirmi bir arkadaşlar. Yani sizler de bu şekilde gri renk istiyorsanız bu şekilde e, hafif parlak bir gri, matta değil. İpin dokusu da olarak da güzel bir dokusu var. Hani Angora Gold tarzında ama Angora Gold gibi de e, şöyle tüylü falan değil arkadaşlar. İp hakkında e, aslında herhangi bir fazla bilgim de yok. Şöyle yüz gram, e, beş yüz yetmiş metre olarak geçiyor. Süper Lana tığ. yüzde yirmi beş yün arkadaşlar bu ipimizde. Şimdi modelimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Şöyle ipimi çıkarmıştım ben. Şöyle şimdiden bir şey yapıp sökmüştüm de iz olmasın. Evet. Şu şekilde öncelikle küçük bir halka yapıyoruz arkadaşlar. Bu yuvarlak bir motif olarak başlanıp kareye çevrilen bir model olmuş arkadaşlar. Şöyle, şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle tığımızı bir, şöyle ipimizi bir şekilde toparladık. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Ee, pardon yedi tane zincir çekiyoruz. sekiz çok gelir. yedi tane zincir çekiyoruz ve çekmiş olduğumuz zincirlerin ilk zincirine girip şöyle üzerine ip almadan şu şekilde geçiriyoruz. Daha sonra bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Ve tığımızın ipimi aldım. Şöyle çekeyim. Şöyle yapmış olduğumuz halkamızın içine girip önce bir, sonra iki, sonra iki olarak çıkıyoruz. Tekrardan aynı noktaya önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde, yani üçlü bir trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bu işlemi kenarındaki zincirimizle beraber, hani şu çekmiş olduğumuz üç zincirimizle beraber, şu anda bakın bir, iki, üç, dört tane oldu. Zincirle beraber toplamda on altı tane şöyle üçlü trabzan olacak şekilde bu halkamızın içine dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle üçlü trabzanlar yapıyoruz. Şu şekilde. Şöyle halkamızın içine e, kenarında üç zincir çekmiş olduğumuz zincirle birlikte üçlü trabzanlar halinde on altı tane olana kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bu şekilde devam edeyim. Size devam edin. Döneceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde on altı tane trabzanımızı yaptık. Üçlü trabzanımızı kenarımızdaki şu üç tane zincirle birlikte on altı olacak şekilde. Şimdi tığımızın üzerine ip almadan hemen şu yapmış olduğumuz üç zincirin şu tepe kısmına giriyoruz. Şu şekilde yapıp şöyle de kaydırma deniliyor arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz. İlk yapmış olduğumuz trabzanımızın tepesine girip şekilde sabitliyoruz. Şurada bakın üç tane zincirimiz vardı. Üzerine sekiz tane zincir yaptık ve yanındaki trabzana batıp sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz. Hemen yanındaki trabzanın tepe kısmına batıp sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyoruz. Hemen bir sonraki trabzanın tepesine. Bu şekilde bütün trabzanlarımızın tepelerine batacağız arkadaşlar. sekiz zincir çekiyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepe kısmına sabitliyorum.
Bu şekilde arkadaşlar toplam on beş tane şöyle sekiz tane çekmiş olduğumuz zincirleri yapalım. on altıncıyı yaparken bir püf noktası var. Onu yaparken göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde çepeçevre yapalım. Şuraya kadar gelelim. on beş tane olsun. on altıyı beraber yapalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde bakayım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şimdi on beşinciyi yapıyoruz. on beşinciyi yaptım. Hemen yine trabzanın tepesine. Bakın şu şekilde. Şimdi buraya ekleyecek trabzan tepesi kalmadığı için bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tığım üzerine bir, iki kez doluyorum ve ilk şu e, zincir çekmiş olduğum yerin şu dip kısmına girip şu şekilde önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki yapıyorum. Bu şekilde dört seferde çıkmış oluyoruz arkadaşlar. Şurada dört zincir çektik. dört zincirimiz de burada oluştu. Yani toplamda sekiz zincir olmuş oldu ve şu tepe kısmına geldik. Zaten bu tepe kısmında olmamız gerekiyor. Buraya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığım üzerine ipimi aldım ve yapmış olduğum şu yere giriyorum. Buraya da önce bir, sonra iki yapıp bekletiyorum. Zincirle bir zincirle sayıyoruz. bir, iki oldu arkadaşlar. Tekrar önce bir, sonra iki yapıp bekletiyorum. üç, bir kez daha önce bir, sonra iki yapıp bekletiyorum. Ve hepsini birlikte topluyorum. Evet arkadaşlar, bu kısmı tekrardan anlatıyorum. Problem çıktı. üç tane zincirimi çektim. Tığım üzerine ipimi aldım. Şu kısma yine giriyorum, tepe kısmına. Önce bir, sonra iki çekiyorum ve tığım üzerinde ipimi bekletiyorum. Ee, burada zincirimizle birlikte iki tane trabzanımız olarak sayıyoruz. Şimdi üçüncüyü yapacağız. Yine önce bir, sonra iki yapıyoruz. Bekletiyoruz. Tığımızın üzerine bakın üç tane oldu. Şimdi tekrar aynı yere giriyoruz. Önce bir, sonra iki yapıyoruz. Tığımızın üzerine şu anda dört tane ilmeğimiz var. dört ilmeğimizi birlikte topluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim.
Ve şu yandaki yapmış olduğumuz sekiz zincirli yere giriyoruz. Önce bir, sonra iki yapıp bekletiyoruz. İkinci yapıyoruz. Önce bir, sonra iki bekletiyoruz. Üçüncü yapıyoruz. Önce bir, sonra iki bekletiyoruz ve dördüncüyü yapıyoruz. Önce bir, sonra iki bekletiyoruz. Şu anda bakın tığımız üzerinde beş tane ilmeğimiz var. beş ilmeğimizi birlikte topluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Ve bir sonrakine yine aynı şekilde önce bir, sonra iki yapıp bekletiyoruz. İkinci, önce bir, sonra iki yapıp bekletiyoruz. Üçüncüyü önce bir, sonra iki yapıp bekletiyoruz. Ve dördüncüyü önce bir, sonra iki yapıp bu şekilde ve hepsini birlikte topluyoruz. Araya beş zincir çekiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde ilerliyor. Şöyle bakın. Önce bir, sonra iki yapıp bekletiyoruz. Toplamda dört ilmeğimizi aynı şekilde yaptıktan sonra e, üzerlerinde beş tane ilmeğimiz olacak. Şöyle bakıyoruz. Bakın dört beş ilmek oldu. beşini birlikte topladım. bir, iki, üç, dört, beş. Yine bu sefer yanındakine. Aralar beş zincir. üç ve dört. Ve ilmeklerimin hepsini topladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Diğerine. Bu şekilde on altı tane yapacağız arkadaşlar. Zaten on altı tane zincirlerimizi çekmiştik. Dolgularımız da on altı olacak. Öyle bu şekilde beş zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde oldu. Bu şekilde de şöyle çepeçevre gelip başlangıç noktamıza kadar geleceğim ben. Siz de o şekilde gelin, devam edelim. Evet arkadaşlar, on altıncı şekilde trabzanlarımı da yaptım şöyle. bir, iki, üç zincir çekiyoruz arkadaşlar. Burada da bitiminde şöyle tığımızın üzerine bir kez doluyoruz, iki kez dolamıyoruz. Şu yapmış olduğumuz şöyle bakın büzmeli fıstık da diyebilirsiniz. Hemen onun tepe kısmına giriyorum. Şu şekilde çok böyle sıktırmadan hafif bol şekilde iki, iki şekilde çıkıyorum. Burada üç zincir çekmiştim. Burada da iki zincir yaptım. Farz edelim. Toplamda beş zincir oluyor arkadaşlar. Aradaki yani beş zincir yapmış oluyoruz. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki araya giriyoruz. Şu beş zincir çekmiş olduğumuz şu aramız, ilk yapmış olduğumuz araya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kusura bakmayın, az önce kapı çaldı. Böyle şeyler oluyor arkadaşlar videolarımızda. Özellikle benim videolarımda zaten <laughs> çoğunlukla çok oluyor. O yüzden kesmek zorunda kaldım videomu. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. İlk bakın on zincirimizi çektik. E, şu ara kısmına koyduk. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyoruz. Tekrar şu diğer araya koyuyoruz. Şu şekilde bakın sabitliyoruz. Şimdi bir iki tane yaptık. Şimdi üçüncü yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on yaptık. Hemen diğer bir araya geçtik. Şu köşe kısımlarına bakın şuradan göstereyim. üç tane yapıyoruz. Şuradan bakın bir, iki, üç tane on yapıp bir tane yirmi yapıyoruz. Ee, tekrardan yine üç tane on yapıp bir tane yirmi yapıyoruz. Bu şekilde devam edip arkadaşlar bu şekilde kare bir motif elde ediyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncuyu yaptım. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İkinci bir, ikinci onu yaptım. Pardon, bir, iki, üç, şu yirmiyi yapmamışım. Şimdi bakın şöyle üç tane üç tane on yaptıktan sonra bir tane yirmi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakın üç tane on yaptık. Bir tane yirmi yaptım. Bu bizim köşemiz oldu. İlk köşemiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yapıyorum. Ve araya üç tane on yapacağız. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Üçüncüyü de yaptık. Şimdi bu köşede yirmi yapıp e, dönüyoruz arkadaşlar. Daha sonra üç tane on, bir tane yirmi, üç tane on, bir tane yirmi şeklinde devam ediyor ve kare şeklinde oluşuyor arkadaşlar. Şöyle bir e, motiflerimiz oluyor. Ben şimdi motifin eklenmesini de bu videoda göstermek istiyorum. Hani ikinci e, olarak bir video olarak uzamasın diye. Şimdi e, motifin eklenmesini göstereceğim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincirimizi çektikten sonra bakın bu bizim düz yerimiz. Burası ters. Dediğim gibi bu tarafını da düz olarak da kullanabiliriz. Hangi tarafı kullanacaksınız? E, fark etmez. Ekleme yerlerinde dikkat etmeniz gerekiyor sadece. Şu şekilde bakın. Ters taraflarını birbirine bakacak şekilde tam şu köşe noktamdan aldım ve sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir tek çektim ve diğer bir araya geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum burada. Şurada on zincir çekmiş olduğum ilk araya girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip hemen şöyle yan tarafa. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle ikinciyi aldım. on zinciri, beş zincir çektim ve yandaki boşluğa. Bakın şöyle göstereyim. Şu şekilde oluyor. Şimdi burada bir, ikiyi almışız. Şimdi üçüncüyü alacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Son boşluktayım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve hemen bu tarafa geldim. Şimdi şuradaki ilk köşemizi birleştirdik. İkinci köşemizi birleştireceğiz. Köşelerde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Şöyle alttan bakarak bakın şöyle birleştirmişim ben. Şu ara kısmından girip köşelerinden birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çektim. Aşağı kısmından birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir yanlara geldik. İlk on zincirli yere giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen diğer bir araya. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şöyle alttan olunca daha rahat oluyor. Şu şekilde bir, iki, dört, beş zincir.
Şöyle bakayım. Evet, son beş. Bunu da aldık. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen şöyle geliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve son köşe. Son köşemizde bu şekilde aldık. yedi, sekiz, dokuz, on. on. Evet. Onu da yaptıktan sonra şöyle ilk yapmış olduğumuz onlar var. Bakın bir, iki, üç. Hemen o ilk onun dibine batıp şu şekilde kaydırma yöntemi yapıp bir zincir çekip burada ipimi kesiyorum ve evet, bu şekilde de eklemiş oluyorum arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Evet, motifimiz bu şekilde. Eklenmesini de gösterdiğim, motifini de gösterdim. Bu şekilde size hırkalar, yelekler, kazaklar, etol şallar yapabilirsiniz. Ben bu şekilde arkadaşlar birleştirip e, yelek yapacağım. İnşallah ilerleyen zamanlarda da bu şekilde hani birleştirilmiş şekilde de e, hangi şekilde birleştirdiğimde anlatan bir video inşallah e, yaptıkça da çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. Dediğim gibi sizler de bu şekilde e, gerçekten yapımı gayet kolay ve güzel duran bir model arkadaşlar. Sizler farklı bir renklerde, farklı iplerle de yapabilirsiniz. Tığ numarasını söylemedim arkadaşlar. Tığ numaram benim yedi numara tığ kullandım. Size tabii ki elinize ve ipinize uygun tığ numarası tercih edebilir. Bu şekilde güzel modeller yaparsınız arkadaşlar. Bugünlük video anlatımım bu kadardı. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.